Güçlüleri göstereyim ki.
Totalda 523 arıcımız destek almış oldu.
Toplamda Bolu genelinde ne kadar arıcı var başkanım?
Toplamda 523. Geçen sene yılımız çok iyiydi. Önceki yıllara göre çok daha iyiydi. Bu sene de aynı neticeyi beklemekteyiz. Geçen seneki iklim koşulları şöyle oldu. Yılbaşına kadar kurak geçti. Yılbaşından sonra yağmurlar başladı. Yağmurlarla birlikte bal verimimiz gelişti, arttı ve geçen sene bütün Bolu arıcısı memnun kaldı.
Bu sene yine <clears throat> geçen sene olduğu gibi iklim kaymaları yaşıyoruz. Bu sene kesin net 15 ile 20 gün iklimin öne kaydığını müşahede ediyoruz şu anda. Bu sene arılar şu anda önceki yıllara göre çok daha güçlü. Yani neredeyse önümüzdeki 15-20 gün sonra kat atacak duruma arılarımız gelmek üzere. Fakat 15-20 gün sonra kat atacağız ama 15-20 gün sonra da Nisan ayı. Nisan ayında da bal olmayacağına göre tabii arıcımızın bu süreci iyi yönetmesi gerekiyor. Bilinçli olması gerekiyor. Hata yapmaması gerekiyor. Kovanları birden açıp arıların yavrularını üşütmemesi gerekiyor. Yani yavru çürüklüğüne meydan vermemesi gerekiyor. Dolayısıyla bilinçli bir arıcıya ihtiyacımız var.
Hava serin ya.
Geçen sene totalda <clears throat> 200 ton civarında bal aldık. Bu sene de aynı neticeyi beklemekteyiz.
Arıyı göstermedim sana.
Gerek yok ya.